Evet, hoş geldin Tata Çocuk. Ne yapıyoruz? A Y T tekrarlarına devam. Ee, arada bayramı geçirdik. Geçmiş bayramın mübarek olsun diyelim. Dizilerde kalmıştık. Dolayısıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün yine aritmetik ve geometrik diziler bizim menümüzün neyi olacak? Ana teması. Ee, bir sonraki ders muhtemelen yarın olur. O da e, permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkla alakalı. Böyle biraz daha rahat, basit sorularla e, güzel bir kısa bir tekrar yapacağız. Belki vakit kalırsa permütasyon, kombinasyon, binom olasılık için ekstradan güzel bir şey seçebiliriz. E, gün, gece veya geceler. Şimdilik menümüz bu. E, dolayısıyla dolayısıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ümit ediyorum seste, görüntüde herhangi bir problem yoktur. Varsa mesaj yazın lütfen. Yan tarafta ben e, tekrar açtım başka bir cihazdan e, mesajları takip edebilmek için. Dolayısıyla sizden ricam herhangi bir problem olursa lütfen ifade edin. Ne demiştik? Diziler. E, bu bayramdan önceydi tabii. Şimdi bayramı geçirdik. Dizilerin kalan kısmına devam ediyorum. Bir adet aritmetik dizi vermiş. İlk n terim toplamını ifade eden bir S N ile beni karşılıyor. Diyor ki buna göre dizinin dördüncü terimi kaçtır? Söyleyeceğim şey şu. Eğer S N belli ise S dört bizim için ilk dört terim toplamı idi. Yani A bir, A iki, A üç, A dört. Ama adam bana diyor ki bana sadece dördüncü terim lazım hacı. O zaman ben de diyorum ki demek ki buradan şuradan kurtulmam lazım. Nereden? A bir, A iki, A üçten. O zaman diyorum ki herhangi bir dizinin dördüncü terimi ilk dört terim toplamından ilk üç terim toplamı çıkarılarak bulunabilir. Hay hay. O zaman S dördün ne olduğunu şurada n yerine dört yazarak bulacağım. on altı eksi dört on iki. Yine benzer şekilde S üçün ne olduğunu nereden? Yine şuradan n yerine üç yazarak bulacağım. üç yazarsam o da kaç yapacak? altı. Çıkarıp altı deyip noktalayacağım. Dördüncü terimin kaç olduğu sorusunun cevabını. Bay bay diyorum buna. Bir adet aritmetik dizim varmış. A bir, A iki nokta nokta A on dokuz toplamının neye oranını soruyor? A ona. Bunu değişik yollarla çözebilirsin. Şurası ilk on dokuz terim toplamıdır. İlk on dokuz terim toplamının bizim için anlamı S on dokuz bölü A on. S on dokuzu nasıl ifade edebilirim? S on dokuzu ifade edebilecek iki alternatifim var. Biri şu, aritmetik dizi olduğu için bu. on dokuz bölü iki çarpı A bir artı A on dokuz bölü A on.
Şimdi burada da şu güzelliği yazacağım. Neyi? A bir artı A on dokuzun eşitini yazacağım. A bir artı A on dokuz nedir? on dokuz bölü iki yazayım tekrardan. A bir artı A on dokuz eğer bu dizi bir aritmetik dizi ise ortadaki, ortadaki terimin iki katıdır. Yani iki A on diyeceğim. E aşağıda da A on var. A onlar birbirini götürsün. on dokuz bölü iki çarpı iki on dokuz deyip noktayı koyayım. Bir adet aritmetik dizi varmış. yedinci terimin A, on üçüncü terimin B olduğunu söylüyor. on dokuzuncu terim nedir demiş. O zaman burada kullanman gereken şey şu. A on üç ki yedinci ve on dokuzuncu terimin tam ortasında bulunur A on üç. A on üç o zaman diyorum ki eşittir A yedi artı A on dokuz bölü iki. E on üçüncü terime B demiş. yedinci terim A idi. Benden on dokuzuncu terim istiyor. O zaman işim bitmiştir. İçler dışlar yapıyorum. iki B eşittir A artı A on dokuz. O zaman diyorum ki A on dokuz eşittir iki B eksi A. Yani cevabım ne olacak? C şıkkı. Yan tarafa geçiyorum. Hadi bakalım. Yine bir aritmetik diziyle karşı karşıyayım. Böyle iki tane toplam vermiş. İlk on terim toplamını soruyor bana. Hay hay. Nasıl yapabiliriz bir bakalım. Çünkü şuradan şunu çıkarayım. Yani alttakinden üsttekini çıkarıyorum. O zaman A beş eksi A üçtür. Yani şunu bir yazayım gerçi. A beş artı A on altı eşittir elli. Çıkarıyorum neyi? A üç artı A onu çıkarıyorum. O da otuz dört. Çıkaracak olursan elliden otuz dördü çıkarırsın zaten. Orada bir sıkıntı yaşamazsın. Fakat şunu görmemiz lazım. Görmeni istediğim şey şu. Burada A beş eksi A üç var. Bir de A on altı eksi A on var ve bunun biz bir aritmetik dizi olduğunu biliyoruz. O zaman A beşten A üçü çıkaracak olursak bu bizim için iki ortak farktır. A on altıdan A onu çıkaracak olursak bu da bizim için altı ortak farktır. Evet. Çok keyifli olmadı. Yapacak bir şey yok. Eşittir on dört. O zaman sekiz ortak fark on dört. Bu burada kalsın. Bu burada kalsın. İlk on terim toplamını soruyor. O zaman benden istenen S on. Mümkünse şunu bulacağım. on bölü iki çarpı A bir artı A onu bulacağım. Evet. Ümit ediyorum bunu bulmayı başarırız. Hay hay. Nasıl bulacağız? Şöyle. Bununla şunun arasında bir güzellik yakalayacağım. Nasıl? Diyeceğim ki burası on bölü iki.
A üç eksi iki D diyorum. Yani A bir artı A on. Ve az önce az önce yukarıda A üç ile A on toplamının kaç olduğu bilgisi vardı bizde. Şu ikisinin otuz dört olduğu bilgisi vardı. Çıkarınca çıkarttık iki, altı, sekiz. Ee, evet ben de diyorum sıkıntı var. Ne sıkıntı? Şu. Burası on altı birader. on dört olur mu? on altı on altı. Yani D'yi kaç bulmam lazım? D iki. Tamam, şimdi rahatladık. Şimdi çok güzel rahatladık. on bölü iki yani beş çarpı A üç ile A onun toplamı otuz dört eksi iki ortak fark yani dört. beş çarpı otuz yüz elli. Ortak fark güzel bir şey çıkmayınca bir tedirgin olduk ama sıkıntı yokmuş. O zaman devam. Evet, bakınız gene bir aritmetik dizi olduğunu söylediği bir dizide A bir, A iki nokta nokta A N toplamının, yani ki biz buna S N diyoruz. A bir e, n kare artı n olduğunu söylüyor. Benden ilk dört terim çarpımını istemiş. O zaman şöyle bir eşitliğim varsa, yani S N eşittir n kare artı n ise n yerine bir yazacak olursam bu S bir olur ki o da A bire eşittir, yani iki. Eğer n yerine iki yazacak olursam S iki A bir artı A iki eşittir. iki yazınca kaç oldu bu? altı. E, o zaman buradan A ikinin dört olduğu sonucunu çıkarırım. S üç. S üç ne birader? A bir, A iki, A üç. A bir, A iki, A üç. N yerine üç yazacak olursam kaç ediyor? Şurada n yerine üç yazıyorum. on iki. Az önce şu ikisinin toplamının kaç olduğu bilgisi vardı bizim için. altı. O zaman A üç altı. Nokta nokta. Aslında buna ihtiyacım yoktu. Niye? Çünkü biz bunun eğer aritmetik dizi olduğunu biliyor. A birin iki, A ikinin dört olduğunu biliyorsak A üç otomatik altıdır zaten. İkişer ikişer artacak birader. Niye onun için uğraşıyorsun ki? O zaman A dördün kaç olduğunu söyleyeceğim. Hiç uğraşmadan sekiz. Okey. O zaman bizim için A bir, A iki, A üç, A dört çarpımı ne olacak? iki, dört, altı, sekiz. Kaç yapar onu bulmam lazım. iki kere dört sekiz. sekiz ile sekizi çarpıyorum altmış dört. O zaman altmış dört ile altıyı çarpmam lazım. O da kaç yapacak? üç yüz seksen dört. Noktayı koyduk. dört ile kırk dokuz sayıları arasına bu sayılarla birlikte aritmetik dizi oluşturacak şekilde on dört tane terim yerleştiriliyormuş. O zaman şuraya dördü, şuraya kırk dokuzu koyayım. Ve bunların arasına kaç tane terim yerleştiriyormuşum? on dört tane terim.
O zaman toplamda dört ve kırk dokuz dahil olmak üzere on altı terimli bir dizi elde ettim. Ki onun da öyle olduğunu söylüyor. Ve bunun bir aritmetik dizi olduğunu ifade etmiş. O zaman şu A bir, şu da A on altı olacak. A on altı ile A bir arasında şöyle bir ilişki var. A on altı eşittir A bir artı on beşte. Yani bir başka deyişle kırk dokuz eşittir A bir dört artı on beşte. D'yi de buradan bulacağım üç. Okey. Benden istenen A on bir. A on biri artık rahatlıkla bulurum. Nasıl bulacağım? A on bir eşittir A bir artı on D diyeceğim. Yani dört artı D üç ise on D otuz yapar. Buna da diyeceğiz otuz dört. Bay bay diyorum. Evet, tatlı bir soru. Gene bir aritmetik dizi. Tamam, sıkıntı yok. Bu üçünün toplamının bir başka üçlü toplamı oranı. Şunu yazacağım. Derste ifade etmiştik hatırlarsanız. Buradaki üç terimin A dört, A on iki, A on yedi indisleri toplamı kaç eder? otuz üç. otuz üçü üçe bölsen on bir. O zaman diyeceğim ki bu yukarısının toplamı otuz üçü üçe pardon otuz üçü üçe böldük on bir. Tamam, özür. Aynı, sıkıntı yok. Yanlış söyledim sandım bir an. Özür. O zaman burayı üç çarpı A on bir ile ifade edeceğim. Bölü. E aşağıdaki toplama bakıyorum. Aşağıdaki de on sekiz. üçe bölsem altı. O zaman diyeceğim ki orası da üç çarpı A altıdır. Ne eşitmiş bu? A P bölü A Q. Ama Q aşağıda. Bunu yanlış yerlere çekme. Okey. E o zaman P'nin buradan kaç olduğunu on bir. Q'nun kaç olduğunu söylersin. altı. P'den Q'yu çıkar diyor. on birden altıyı çıkar. beşi işaretle noktayı koy. Sonra bir aritmetik diziymiş bu ve bu bunlar bir sekizgenin iç açılarını oluşturuyorlarmış. Okey. Burada biraz geometri parantezi açmam lazım. Nasıl bir parantez açacağım? İç açılardan bahsetmiş. Sekizgen diyor. Sekizgenin iç açılar toplamını nasıl ifade ediyorum? Herhangi bir engenin iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen ise sekizgenin iç açılar toplamı da sekiz eksi iki çarpı yüz seksen olacak. Yani altı çarpı yüz seksen veya bin seksen. Bu şimdilik burada dursun. Ee, ne diyordu iç açılar toplamı? O zaman ben bunların toplamının yani S sekizin altı çarpı yüz seksen olduğunu söylemiş oldum. S sekizi nasıl ifade ediyordum? sekiz bölü iki çarpı A bir artı A sekiz eşittir altı çarpı yüz seksen. sekiz bölü iki dört, yüz seksen ile sadeleştiriyorum kırk beş. A birin yani en küçük açının en küçük iç açının yirmi sekiz derece olduğunu söylüyor. Artı A sekiz eşittir altı çarpı kırk beş diyorum. Yani iki yüz yetmiş. O zaman buradan A sekizin de kaç olduğunu söyleyeceğim. iki yüz kırk iki.
A B C arasında şöyle bir küçüklük büyüklük ilişkisi var. En küçük A, en büyük kimmiş? B. Okey. Sonra toplamları on iki, çarpımları altmış ve bunlar aritmetik bir dizinin aritmetik bir dizinin neleri? Ardışık üç terimi. O zaman şunu söyleyeceğim. Şu üçünün toplamı on iki ise aritmetik dizide bu üç ardışık terim toplamı olacak üç B. Bu on iki. O zaman B dört. Güzel. B dört ise A'ya dört eksi D bir önceki terim. D'ye de dört artı D diyeceğim bir sonraki terim. Ve bunların çarpımına da altmış diyor. O zaman bunları sadeleştir, on beş olsun. Elinde şöyle bir şey kaldı. dört artı D ve dört eksi D çarpımı eşittir on beş. on altı eksi D kare eşittir on beş. D kare bir. Ben A'nın küçük olmasını istiyorsam D'nin pozitif olmasını isteyeceğim. Yani D'ye de bir diyeceğim. A kaçtır diyor. Ne demiştik A'ya? dört eksi D. üç bizi kurtarır. Aslında şunu da diyebilirdin. Ardışık terimler. Ortancası dört. Çarpımları altmış olacak. O zaman üç, dört, beş olmalı ki çarpımları altmış olsun. Evet, aşağıdakilerden hangisi? Nihayet başladık. Geometrik bir dizinin genel terimidir. Aritmetik dizi için demiştik ki sabit dizi hariç n'e bağlı birinci dereceden bir denklem olacak. A n çarpı B gibi. Aritmetik dizi A çarpı n artı B şeklinde olacak. Peki geometrik dizi için ne diyeceğiz? Burada da üstel bir fonksiyon arıyorum. Daha doğrusu üstel kıvamda bir fonksiyon arıyorum. Ona diyeceğim ki abi sen de geometrik dizi olacaksın. Kim gibi? Şuradaki iki üzeri n gibi. Aritmetik dizide demiştik ki A çarpı n artı B'deki A bizim aritmetik dizimizin ortak farkı. Burada da diyoruz ki mesela burada iki üzeri ne var? N var. Yani iki üzeri bir n artı sıfır var. O zaman burada da diyeceğim ki buradaki, buradaki geometrik dizinin ortak çarpanı da iki üzeri n'in katsayısıdır. Yani iki üzeri bir ikidir. Bu şimdilik dursun. Sorunun cevabıyla alakası yoktu ama ileride lazım olacak. İlk terim iki, dördüncü terim on altı olan geometrik dizinin ortak çarpanı. O zaman diyorum ki A dört eşittir ilk terim A bir çarpı R üzeri üç olmalı. Yani on altı eşittir iki çarpı R küp. Bir başka deyişle R küp sekiz yani R iki. Bir adet geometrik dizi var. Aritmetik dizide söylediğimiz özelliğe benzer bir özellik söyleyeceğiz. Buradaki indisler toplamı kaç? yedi, sekiz, on beş. Alttaki indisler toplamı kaç? beş, on, on beş. Ve terim sayısı aynı. İkisinde de ikişer adet terim var. O zaman diyorum ki bu ikisinin çarpımı yirmi dört ise bu ikisinin çarpımı da yirmi dörttür.
Bu bir geometrik dizinin ardışık beş terimiymiş. O zaman ortanca terim kök iki ise şunun kökü tam çıkmamış. O zaman hemen sağındaki ve solundaki iki terimin çarpımı, yani B ile C'nin çarpımı ortanca terimin, yani bunların ortasındaki terimin, yani kök ikinin karesi olmalıdır. Bir başka deyişle iki. Aynı şeyi A ve D için de söyleyeceğim. A, D çarpımı da gene kök ikinin karesi olacak, yani iki. E benden istenen bu dördünün çarpımı. Birader bunlar ikişerli ikişerli iki oluyorsa iki iki ne eder diyor İbrahim Tatlıses, dört eder. Bir A N geometrik dizisinin ilk n terim çarpımını P N ile ifade etmiş. P beşi P üçe bölmüş. Yani ilk beş terim çarpımını ilk üç terim çarpımına bölmüş. Şunu ilk bir kereliğine yazayım. A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş çarpımını neye bölüyor? A bir, A iki, A üçe. O zaman A bir, A iki, A üç gidince dört ve beşinci terimlerin çarpımı kalacak. Okey. Burada sıkıntı yoksa yürüyorum. Yani ilki A dört çarpı A beşin sekiz olduğunu, biraz düzelteyim, özür. A beş çarpı A dört eşittir sekiz. Aşağıdakinin de haliyle yukarıdakine benzetecek olursam A altı çarpı A beşin otuz altı olduğunu söyleyeceğiz. Şurayı temizliyorum biraz. Onu yukarı yazacağım. A altı çarpı A beşin otuz altı olduğu bilgisi var. O zaman bunları birbirine bölüyorum birader. Cup. A altı bölü A dört kaldı. Şimdi dikkat et. Buradaki iki terim arasındaki fark kaç? iki. İndisler farkı iki. Okey. O zaman diyeceğim ki A altıyı A altıyı A dörde bölecek olursam elde edeceğim şey R karedir. Yani R karenin otuz altı bölü sekiz olduğu bilgisi var elimizde şu an. Bilgisayarın ekranı da temizlemedik. Yazmada sıkıntı yaşıyoruz. E o zaman benzer şeyi A on bölü A sekiz için de söyleyeceğim. Burada da indisler arası fark iki. E o zaman bu da R kare eşit olacak. Yani otuz altı bölü sekize sadeleştirip cevabı işaretleyeceğim. Şekilde bir kenar uzunluğu dört birim olan A B C D eşkenar üçgeninin kenar orta noktalarını birleştirip D E F elde ediyoruz. Ardından benzer şeyi E C F üçgeninin içinde yapıp H G K eşkenar üçgeni elde ediyoruz. Nokta nokta devam ediyoruz. dokuzuncu üçgenin alanı sormuş bana. Okey. Evet, biraz küçülttüm şekli. Buna ihtiyacım var. Bir kenar uzunluğu dört ise şuralar ikişer. Yani ilk üçgenimin bir kenarı iki. O zaman ikinci üçgenimin bir kenarı bir. Sürekli yarıya düşerek gidiyor. Onu görmüşsündür diye ümit ediyorum. dörtten ikiye düştüysek ikiden bire düşeceğiz. Böyle devam edecek. O zaman ilk üçgenimin alanı a kare kök üç bölü dört. Yani ikinin karesi kök üç bölü dört.
Bir başka deyişle kök üç. Birinci üçgen. Buna A bir diyelim. Dursun şimdilik. Şimdi ikinci üçgende, ikinci üçgende kenar uzunluğunun yarıya düştüğünü söyledim. O zaman benzerlik oranı bir bölü iki olacak. Alan oranı da bir bölü dört olacak. Yani ilk üçgenimin alanı kök üç ise ona A bir demiştik. İkinci üçgenimizin alanı bunun bir bölü dört katıdır. Kök üç çarpı bir bölü dört. Ee, o zaman her seferinde bunu bir bölü dört ile çarpacağım. Çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dört nokta nokta. O zaman şöyle diyeceğim. Bu bir geometrik dizinin ardışık terimleri olacak ve ortak çarpanı kaç olan bir geometrik diziden bahsediyorum? bir bölü dört. E o zaman benden istediği dokuzuncu terim, çünkü dokuzuncu üçgenin alanı isteniyor. Ona da diyeceğim ki A bir çarpı R üzeri sekiz. Yani kök üç çarpı bir bölü dört üzeri sekiz. Bakıyorum şıklarda yok bu. Çünkü şıklarda şunu arıyorum. Kök üç bölü dört üzeri sekiz. Onu da nasıl ifade edersin? Kök üç bölü iki üzeri on altı. Yapıştır. X, Y sıfırdan farklı gerçel sayılarmış. üç tane terim veriyor. X artı Y, X çarpı Y ve iki x eksi Y. Bu terimler hem aritmetik hem de geometrik bir dizinin ardışık terimleriymiş. Burada şu notu hatırlamalısın. Diyoruz ki herhangi bir dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi ise bu dizi sabit dizidir arkadaş. Sabit dizi ise o zaman diyeceğiz ki bütün neleri? Bütün terimleri birbirine eşit olacak. Okey. Bütün terimler birbirine eşit olacaksa o zaman terimleri tek tek birbirine eşitleyeceğim. Güzellik yakalayacağım. Ümit ediyorum o güzelliği fazla beni uğraştırmadan yakalarım. Hadi o zaman. Öncelikli olarak diyorum ki şu ikisini eşitlesem sanki güzel olur. Ne olur orası? X artı y eşittir iki x eksi y. X'i bu tarafa çek x, y'yi öbür tarafa at iki y. Dursun köşede. Şimdi de şundan şunu eşitleyeyim. Yani x artı y eşittir x çarpı y'yi eşitleyeceğim ama x yerine ne yazacağım? Az önce bulduğum iki y'yi. Hadi de, de devam edelim burada. X yerine iki y yazacak olsam şurası üç y eşittir x yerine iki y yazıyorum. iki y çarpı y. Y'lerin birer tanesi gitsin. Y'nin sıfır olmayacağından dolayı bu işlemi rahatlıkla yapabilirim. O zaman iki y'nin üç olduğu bilgisine ulaştık. Harika. Benden istediği x eksi y. X'e iki y dediysem iki y eksi y, yani benden istediği y. Yani az önce bulduğumun yarısı üç bölü iki deyip nokta koyuyorum. Anlaşırız o zaman.
Aşağıda bir kenar uzunluğu on altı birim olan A B C D karesi verilmiş. Bu karenin içinde şöyle bir oran var üç. Nerede o oran? K D'nin A K'ya oranı. Karenin bir kenarı on altı ise yani şurayı dört, şurayı on iki ile diyor. Benzer şekilde burayı dört, burayı on iki ile diyor. Sonra bu işlemi tekrar devam ettir. Kaç kere yapmış bunu? üç kere. Elde edilen karelerin alanları toplamı. Okey. Şimdi ilk karenin bir kenar uzunluğu belli, sıkıntı yok. O zaman ikinci karenin bir kenar uzunluğunu bulabilir miyiz? Ona bakacağım. Bu üçgende bir Pisagor patlatacak olursan, çünkü bu bir kareydi. Yani şu açının A açısının doksan derece olduğu net. dört, on iki. Ne yapıyor orası? bir, üç kök on üçgen olacak. Yani dört kök on. Okey. Bu bana yeter. Bir geometrik dizi oluşacağını görmüşsündür diye ümit ediyorum. İlk karenin alanı on altının karesi yani iki yüz elli altı. İkinci karenin alanı ne? Ee, benzerlik oranından yürüyeyim gene. Nasıl yürüyeceğim? Abi ikinci karemin kenarı dört kök on, ilkinin on altı idi. Yani kök on bölü dört gibi bir oran var. O zaman alanları arasında bunun karesi on bölü on altı gibi bir oran olacak. O zaman ikinci karemin alanı bunun on bölü on altı katıdır. Yani çarpı on bölü on altı. Kaç yapar o? yüz altmış. Üçüncüsünün alanı da bunun on bölü on altısıdır. Yani kaç yapar? yüz. O zaman al sana ilk karem, ikinci karem ve üçüncü karem. altı, on bir elde var bir, dört, beş, fişek. Bir adet geometrik diziden bahsediyor. İlk n terim toplamını vermiş A beş. Değişen hiçbir şey yok. Yapmam gereken şey S beş eksi S dört. Yani üç üzeri beş eksi bir bölü iki eksi üç üzeri dört eksi bir bölü iki. Çıkaracak olursan bunu paydacıkları eşit üç üzeri beş eksi üç üzeri dört bölü iki yakalarsın. Bu da ne yapar? üç üzeri beşi açıyorum. üç çarpı üç üzeri dört diye. üç çarpı üç üzeri dört eksi üç üzeri dört bölü iki. üç üzeri dört parantezini alırsan üç eksi bir yani iki bölü iki. Yapıştır. Bana diyor F dört kaçtır? Toplam sembolü aslında çok da sorulacak mevzu değil ama her kitapta hemen hemen birer ikişer var. X'ine dört yazmış. X'ine ben de dört yazacağım. O zaman burada K yerine birden dörde kadar değerler yazacağım. K yerine bir yazarsam içi iki. iki yazarsam üç. üç yazarsam dört. dört yazarsam beş. Burası da benden istenen oluyor. Ne yapıyor o da? on dört.
Denkleminin kökleri x bir ve x iki ise bu nedir diyor. Bu ne bu? Diyor ki k yerine birden ikiye kadar değerler yaz. Yani bir bir yazacağım bir bölü x bir. Bir de iki yazacağım bir bölü x iki. Ne halta yarayacak bu? Çok bir halta yaramaz ama paydalarını eşitlersen biraz güzel olur. Yukarısı x bir artı x iki, aşağısı x bir çarpı x iki olur. Yani kökler toplamını kökler çarpımına oranlıyorum. İlki eksi b bölü c, ikincisi yavaş. Ne yapıyorsun birader? İlki eksi b bölü a, ikincisi c bölü a. O zaman olacak eksi b bölü c. Okey. Eksi b bölü c'si ne denklemin? iki bölü beş. Güzel. Yan tarafa geçiyorum. A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi burada değişik işler yapabilirsin ama yapacağın en güzel iş A artı B artı C'yi bulmak için n yerine o şahane değeri yazmak ki nedir? bir. N yerine bir yazacak olursak burası K eşittir sıfırdan bire. Karşı tarafta da n yerine bir yazıyorum. A artı B artı C olur ki zaten bana onu sormuş. K yerine sıfır yazarsam şurası dört. K yerine bir yazarsam orası dokuz. Zaten benden istenene ulaştım. Eksi sekizden yediye k küp toplamını istiyor. Yani bir başka deyişle eksi sekizin kübü. Eksi sekiz küp yapacak. Sonra eksi yedinin kübü tık tık tık. Sıfıra kadar düşeceğim. Sıfırdan sonra pozitifler yazacağım. Ve yedinin kübüne kadar devam edeceğim. Ana! Şuralar ne oluyor? Sıfır. O zaman ne kaldı sonuç? Eksi sekizin kübü yani eksi beş yüz on iki. Yavaş. İşaretle geç. Ne uğraşıyorsun? K diyor ki birden on bire. Tamam. O zaman K yerine bir yazıyorum. iki yazıyorum. üç yazıyorum. Nokta nokta on bir yazıyorum. Şurası. Ardından K eşittir birden ikiye diyor ama X var burada. Yani K'dan bağımsız. bir de yazsam burası X olur. iki de yazsam X olur. Şurasının eşitinin sanırım on bir çarpı on iki bölü iki olduğunu, karşı tarafında iki x olduğunu biliyorsundur. Şunlar sadeleşsin. Kaldı burada altı. on bir çarpı altı edecek altmış altı eşittir iki x. X'i de buradan kaç bulacaksın? otuz üç. Evet. dokuza geldik. Ne demiştik? dört sayfa ilerleyip bırakacağız. Dolayısıyla burası günün sonu oluyor. Kıymetli kardeşim. Katı çocuk. Klasik tabirle. Bir aksilik olmazsa yarın, yarın pazar. Evet, ümit ediyorum bir aksilik olmaz. Bir aksilik olmazsa yarın e, permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkla alakalı kısmı tamamlayacağım.
Ve önümde kim kalacak? E, limit, türevi, integral kardeşler. E, yani A Y T'nin aslan payı. Onu da zaten öncesinde duyuru yapacağız. E, burada yine klasik cümleleri kuruyorum sana. Nedir o? Abone ol, abone yap arkadaşlarını, evde bulunan telefonlardan anneni, babanı. Çünkü daha önceden dediğimiz gibi beş yüze az kaldı. Bugün hakikaten beş yüze epey bir az kaldı. dört yüz seksenleri falan geçtik. Burada tabii bize yardımcı olan kıymetli öğrencilerimiz, öyle diyelim. Onlar var. Biri Selena ki iyi yardırdı. Maşallahı var. Selena'ya buradan selam olsun. İşte ardından Sude, Aslantaş. O da güzel yardırdı akşama doğru. Güzel şeyler oldu. Ee, buradan yine benzer şekilde o arkadaşlara teşekkür edelim. Onun öncesinde tabii çılgın abone kasan, çalışan e, Damla vardı. Altınova. Ona da selam olsun. Yine Sudenaz. Evet. Bir saatte yirmi beş otuz abone bulan çılgın karakter. Ona da selam olsun. Diyelim. Diyelim. Böylelikle belki sizi de gaza getirmişizdir. Her biriniz Devlet Bahçeli'nin dediği gibi yirmi beşer abone yapsanız zaten dört yüz abone var. yirmi beşten çarp kaç ediyor? on bin mi ediyor? Bitti abi. Daha ötesine gerek yok. Seneye en büyük YouTube kanalıyız. Evet. Şaka bir yana, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere diyelim. Burada kapatalım. Ve size iyi akşamlar. Tekrar iyi akşamlar, iyi çalışmalar diyelim.